Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde toka yapmak istiyorum. Papatyalı çiçek tokalarımızdan. Bunun için kullanacağım malzemeler: çıt çıt toka kullanıyorum. Metal bu şekilde toplu alıyorum ben. Toplu alınca daha uyguna geliyor. Alize Cotton Gold iplerim var. Daha farklı ipleriniz varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Az ip gidiyor zaten içerisine. Etrofil, yarnart olur. Hani çok fazla tüylü ip kullanmayın. Sadece tüylü ip hani görüntü olarak hoş durmayacağı için lif ipleri falan çok tercih etmiyoruz. Onun dışında herhangi bir evde iplerinizi kullanabilirsiniz. Tığ olarak 2 numara tığ kullanıyorum. Bu şekilde ışıltılı tığlarınız varsa metalde kullanmamanızı öneririm. Bu şekilde yaptığınız zaman örerken metal tığınıza zarar verebilir. Onun için yani böyle eski, çok da fazla kullanmadığınız tığları burada değerlendirebilirsiniz. Ya da bu kısmı hani ışıltılı değil, zarar görmeyecek tığlarınızı. Bu da ipucu vermek istedim. Bu şekilde hazırlıyorum mesela örüp. Daha sonra modeline göre silikonla yapıştırıyorum arkadaşlar ben. Dilerseniz hemen başlayalım papatyalı tokalarımızı yapmaya. 6 santimde çalışabilirsiniz, 5 santimde. Ben bugün 5 santimde çalıştım bu tokalarımı. Şöyle baktığınız zaman içerisine çok az elyaf koydum. Boncuk elyaf. Çok az koyabilirsiniz. Orası boşluk olmaması adına. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şöyle ben yapıyorum sihirli halkamı. Şuradan ipimi şöyle tutuyorum. Çevirip buradan ipimi içerisinden geçirip ipimi şöyle sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 6 tane sık iğnemiz olacak. Yani başını almadan batacağız. 6 adet sık iğnemizi yaptıktan sonra ipimizi çekiyoruz. Şu altta kalan ipimizi çekiyoruz. İlk yaptığımız yere gelip kaydırma yöntemi yapacağız. İlk yaptığımız yerin başına batıyoruz. Sık iğneni şöyle çektik. Bunu da buradan çekiyoruz arkadaşlar. Kaydırma yapıyoruz. Kaydırma yaptıktan sonra bir üst sıraya geçtim. Altta 6 tane sık iğnem var. İpimi çektim. Bir üst sırada 6'yı 12 yapıyorum. Yani her sıranın başına 2 sık iğne batıyorum. 1, bir daha aynı yere 2. Arttırma yapmış oldum. Bir sık iğne yaptım sık iğnenin başına, bir daha yaptım, arttırdım. Bu sıramızı da bu şekilde arttırıyoruz.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız arkadaşlar ve bildirimleri açarsanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Desteğinizi bekliyorum videolarıma. İnşallah beğenirsiniz. 12 adet sık iğnem oldu. Şimdi bu alttaki ipimizi ben bağlıyorum ki açılma, kayma olmasın diye. Şu şekilde altta bunu garantiye alıyorum. Bu şekilde bırakanlar da var. Ama şöyle yapalım ki işimiz düzgün, muntazam olsun. Şöyle söyleyeyim. 2 sıra 12 sık iğne gidiyoruz burada. O 2 sıra gittiğimiz zaman bakın şöyle hafif bir yükselti oluyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın burada bir sıra gittim sadece. Biraz daha bu yüksekliği az. Mesela tomurcuğun, papatyanın o şişkin kısmı vardır ya ortadaki, onu yapmaya çalıştım biraz. Şöyle bakın. Birinde 2 sıra, birinde 3 sıra. 3 sıra derken yani mesela bir sıra yaptım, yeterli buldum. Diğerinde 2 sıra düz 12 ördüm. Siz nasıl yapmak isterseniz. Hiç eksiltme, arttırma yapmıyoruz. Sık iğnelerimizin başına tekrar sık iğne yapıyoruz. Ben işaretleyici kullanmıyorum. Hani sayarak gidiyorum. Bakın 1, 2 ve 3. sıradan bir sıra daha ben 12 sık iğne yapacağım. Daha böyle tomurcuk gibi orta kısmı şişkin istediğinizde bu sayıyı yüksek yapıyoruz böyle. Çok kolay oluyor. Hemen bitiyor. Satacaksanız da satışları da kolay oluyor. Hani gösterişli bir model, basit ama gösterişli. Renklerin uyumu çok güzel oluyor kız çocuklarımızda. Şöyle fazla gitmişim. Şu şekilde bakın 6 sık iğne 12 yaptık, arttırdık. 2 sırada 12 ördüm. Bu iple işim bitiyor. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Şöyle bunu krem ya da beyaz çalıştım ben. Yine Alize Cotton Gold'un krem ipini.
Şöyle burada ipimi alacakken almıyorum. Diğer ipe geçiyorum. İp değişikliği yapıyorum. Aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındakine BLO arkadaşlar. Yani üsttekini alacağım. Şöyle çift batmayacağım. Altta bakın şöyle bir örgü sırası gibi düşünün. Ben benden taraftakini çekiyorum. Bir tane de altta kalacak. BLO yapacağım. Başını aldım. Benden taraftaki kısmı. Şöyle benden bana bakan yüzünü alıyorum. Başını çektim. İki kere de 1, 2, ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Bunu kaç tane yapıyorum? 3 adet. Şimdi 4 tane zincir çektim. Başladığım yere gelip kaydırma yaptım. 12 tane olduğu için ve ben 6 çiçek olmasını istediğim için aralarda birer tane boşluk bırakacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi 4 tane zincirimizi çekelim. Başını aldım. Bir tane zincir bıraktım. Diğerinin bana bakan yüzünü bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Siz isterseniz daha böyle pofidik dursun ya da ipiniz ince olursa 4 de yapabilirsiniz bunu. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine bana bakan ön lobundan kaydırma yöntemi yapıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi tekrar 4 zincir. Arada bir boşluk, diğerine geldim. Bana bakan ön lobundan ipimi alıyorum. 3 tane ikili trabzan. Yani ipimi 2 kere de çektim. Çiçeğim oluşmaya başladı. 3 tane oluştu. 3 adet daha yapınca çiçeğim bitmiş oluyor. İpinizi alırken şu şekilde başını kaldırırsanız çiçeğiniz daha dik ve uzun görünür. Şöyle çekerseniz tığınızın başını çiçeğiniz daha güzel görünür.
Sonuncusundayım. İpleri arkadan şöyle, mesela sarı ipimizle işimiz bitti. Sarı ipimizi şu şekilde çekelim. Beyaz ipimizi de çekelim. Orada bir potluk olmasın. Kesip burada iç kısımda yok edeceğiz bu ipleri. Şöyle bağlayalım yine bir orada portma olmasın diyerekten. Şöyle içe aldım. Bunlar içte kalacak arkadaşlar. Böyle içte kalacak. Ben şimdi sonuncusundayım. Sonuncu çiçeğimdeyim. Başladığım noktaya geldim. Kaydırma yaptım. Arkamı dönüyorum. Şöyle ipimi arkaya getirip iki zincir çekiyorum. Sökülme olmasın diye. Şöyle kızlar iki zincir çekip ipinizi kesebilirsiniz. Buraya keçe koyabilirsiniz ya da bunu direkt şöyle yapıştırabilirsiniz. Ama hayır ben arkada kapansın istiyorum derseniz şöyle yapıyoruz. Bu ipin BLO aldığımız için şimdi burada ip kaldı. Buradan alıyoruz o ipleri. Sarı iplerden. Döndük, arkayı kapatıyoruz şu anda.
Şimdi azaltma yapıyoruz. 2 tanenin başından alıp şöyle çektik. Bakın arkası toparlandı. Buradan ipimizi kesiyoruz. Dediğim gibi elyaf koyabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben ipler vardı. Kalan ipler bile yeterli oluyor yani. Orada kötü bir görüntü olmuyor. Bir çok az böyle elyaf da koyabilirsiniz ama. Bunu burada iğneyle de büzüştürebilirsiniz. İple de çekebilirsiniz. Amacımız kötü bir görüntü olmasın. Şöyle kestik. Bakın işlemimiz tamamlandı. Hazırladığım bu şekilde çıt çıtlara, mesela bakın bunlar 6 santimlik çıt çıtlar. Şu 5 santimlik çıt çıt. Ben 5 santimlikte daha kibar olduğunu düşünüyorum ama elinizde 6 varsa 6 da yapabilirsiniz. Bu şekilde de güzel oluyor. Bu teli nasıl yaptığımı, çıt çıtlıyı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum size. Şöyle. Diğer videolarımda da anlattım bunu. Onlara da bakabilirsiniz. Bir ipimizi sabitliyoruz öncelikle. İpimizi sabitledik. Şöyle çıt çıt açılıp kapanan kısım değil de diğer taraftan ipimizi aldık şöyle. Sağ tarafından açılıp kapanan tarafın sağ tarafından iki tane sık iğne. Dediğim gibi burada eski, çok da böyle yıpranmayacak bir tığ kullanabilirsiniz. 1.75 bu tığımda. 3 tane zincir çekiyorum. 5 santimlik için. Eğer 6 santimlik olsaydı 4 zincir çekebilirsiniz. Karşı tarafa geçtim. 3 zincir çektim, karşıya geçtim. Burada sık iğnemiz için sayı söylemiyorum. Yani 50 çek, 40 çek diyemiyorum. Çünkü elinizin, tığınızın, ipinizin ayarına göre bu durum değişebilir. Amacımız burada metal kısmın şu şekilde ayrık olup görünmemesi. Çok da sıkmayın burayı. Normal. Amacımız metal görünmeyecek.
Uca geldiğimiz zaman yapması kolay olsun diye açıyoruz çıt çıtlımızı. Genelde şu uç yapılırken zorlanıyor. Bana o şekilde sorular geliyor nasıl yapılıyor diye. Şöyle bakın, görünmüyor metal kısım. Ben bu noktada parmağımı bu şekilde baş parmağımı koyup sabitliyorum. İpin üzerine şöyle tekrar ipim kaymasın diye. Buraya silikon yapıştıranlar var. Hani üzerine yapmak daha kolay diyen var. Ben öyle çalışmıyorum. Direkt üzerine. Bu kısmı tamamladık. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Direkt yapıştırabilirsiniz. Ama ben üzerine de böyle daha böyle model yapmak istiyorum derseniz ben şöyle yapıyorum. Şu altta kalan ipimi alıyorum öncelikle. Şurada sık iğne yapıyorum. 3 zincir çektim, yere geldim. 3 sık iğne yapacağım. İpimi de yanıma aldım. İçeride gizlemeye çalışıyorum. Şöyle 3 zincirimi çektim. 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Pardon, 2 tane zincirimi çekiyorum. Hemen buraya geldim. Kaydırma yaptım. 2 zincir, bir tane sık iğnemi boşluk bırakıp diğerine geçiyorum. Fırfır gibi model oluyor buraya. 1, 2 zincir, bir boşluk bıraktım, diğerine geldim. Burada da kaydırma yaptım, çektim. 1, 2. Bu şekilde bakın üzerinde model görünüyor. Şurada isterseniz tüm zincirlere de batabilirsiniz. Üzerine hani gergin durmasın, hoş dursun diye. Çok sık yaparsanız işte burada model verirken zorlanırsınız. Metali çok sıkı iple kavramayın, çevirmeyin.
Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz alt kısmı. Daha sonra silikonla yapıştıracağız. Tokamı tamamladım. Şu kısma da yapıyorum yine fırfırımı. Her yerine dönüyorum fırfırın. Daha sonra buraya bağlayabilirsiniz, dikebilirsiniz. Şuradaki kısma alttan dikebilirsiniz. Oraya silikon da yapıştırabilirsiniz. Ama metal hani tutmaz ipi diye ben diktim orayı, alt kısmı. Şöyle silikonumuzu ayarlıyoruz. İşlemimiz tamamlandı. Diğer projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve yeni bildirimlerden haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.